Günlerdir perişan haldeyiz. Size dua etmekten başka elimizden hiçbir şey gelmedi. Lakin şükürler olsun ki Rabbim sesimizi duydu. Sizi bize, kullarınıza bağışladı.
Farkındayım Hürrem. Varlığını hep hissettim yanımda.
Duyar duymaz yola çıktık hünkârım. Allah sizi başımızdan eksik etmesin.
Neler çektiğimizi bir bilseniz hünkârım. Yokluğunuzda cehennem azabı yaşadık.
Nihayet kötü günler bitti. Değil mi Mihrimah? Cehennem ateşleri söndü. Neşemiz, sevincimiz daim olsun.
Cihanın dört bir yanına ulaklar göndermeli. Davullar çalmalı ki dost düşman herkes hünkârımızın sıhhatine kavuştuğunu işitsin.
Yedi iklimin mutlak hakimi hünkârımızı böyle sıhhat içinde görmek beni ziyadesiyle mesut etti. Rabbim uzun ömürler versin.
Hepimize geçmiş olsun Hürrem. Nihayet hünkârımız hastalık belasını def etti.
Şükürler olsun sultanım. Gerçi daha defedilecek nice belalar var.
Hünkârımızın başındaki en büyük bela sensin Hürrem. Ne yazık ki buna bile isteye katlanıyor.
Hazırlıklara başlasan iyi edersin. Hünkârımız sıhhatine kavuştuğuna göre oğlunla birlikte Amasya'ya dönmen icap eder. Malum, boş bırakmaya gelmez.
Hürrem.
Validem, Mihrimah Sultanımız bahsedildiği kadar güzel mi?
Bilmiyorum, daha evvel hiç görmedim. Bu sualine ancak Mahidevran Sultanımız yanıt verebilir.
Fidan sen Mehmet'le alakadar ol. Mihrimah denen uğursuz ne demeye gelmiş ki buraya? Muhakkak bir şeylerin peşinde.
Ne olabilir ki sultanım?
Aman diyeyim dikkatli ol. Mustafa'm ve Mehmet'imle yalnız kalmasın.
Neler düşünüyorsunuz? Şehzademizi zehirleyecek halleri yok.
Annesi Hürrem olunca insanın aklına her şey geliyor.